Herkese merhabalar. Yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Bu videomuzun konusu Shiba'nın Metaverse oyunu olacak değerli arkadaşlar. Yani Shiberse mi? Shiberse mi? Bu nasıl okunuyor bilmiyorum. Yani Shiberse, Shib Metaverse, Shiberse. İşte Shiberse. O şekilde video içerisinde bas. Shiberse diyeceğim ben size. Anlayın yani, belki yanlış söylüyor olabilirim. Bunu başından söyleyeyim size. Dün Shiba'nın resmi Twitter hesabı bir paylaşım yaptı. Bir görsel paylaştı. Daha öncelerinde de bunun böyle blurlanmış şekilde bir paylaşımı yapılmıştı. O resim tam olarak artık herkese açıldı ve net bir şekilde herkes bunu görüyor. Shiba'nın Metaverse ile alakalı, yani Metaverse oyunuyla alakalı daha öncelerinden atılım yapacağına dair birçok bilgi vardı zaten arkadaşlar. Hani Metaverse alanına gireceği söyleniyordu. Oyun platformlarıyla anlaşıldı. Oyunun daha hangi aşamada olduğu tam olarak bilinmiyor ama oyunla alakalı bu görsel az buçuk bir şeylerin, yani Shiba'nın ekibinin birazcık çalıştığını bizlere gösteriyor. Şunu söylemem gerekiyor ki değerli arkadaşlar, şu görsel ve şu paylaşım haricinde ekstra bir bilgi yok. Yani size uzun uzun böyle on dakika yirmi dakika anlatabileceğim hiçbir şey yok. Görüyorum ki bazı arkadaşlar bu konuyu on dakika on beş dakika işlemişler. Hani bakın, bu fotoğraf haricinde bir bilgi yok piyasada. Hani bu fotoğrafın haricinde hiçbir bilgi yok ve oyunla alakalı çok fazla da bir bilgi yok zaten piyasada. Burada en başında size uyarmam gereken iki farklı nokta var değerli arkadaşlar. Birincisi sizin dolandırılmamanız için, ikincisi bu görsel ve oyun ilişkisi. Oyuncu olan arkadaşlar bilir, yani online oyun oynayanlar veya bilgisayar oyunlarıyla böyle haşır neşir olan arkadaşlar bazı gerçekleri çok net bir şekilde biliyor. Mesela bir oyun piyasaya çıkmadan önce öyle bir fragman hazırlanıyor ki Blu-ray tarzında, obo diyorsunuz bu oyun gerçek mi? Oyun piyasaya çıktıktan sonra karşınıza Mario çıkıyor. Oyunun fragmanıyla görselinin, yani gerçeğinin arasında çok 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 dağlar kadar fark olabiliyor. En başta şunu söylemem gerekiyor ama bakın bu benim şahsi fikrim. Kendi düşüncem. Sonra beni piyasada Shiba'yı kötüleyen adam olarak anıyorlar. Öyle da şu an bile o şekilde anıyorlar zaten. Ee, ama piyasanın gerçeklerine baktığınızda, piyasanın gerçek derken oyun piyasasının gerçeklerine baktığımızda da çok farklı olaylarla da karşılaşıyoruz. Şahsım adına söyleyeyim, şu görsel beni çok fazla heyecanlandırmadı. Çünkü daha öncelerinde oyun oynayan bir insan olarak söylüyorum. Fragmanını izlediğim, çok kaliteli dediğim oyunun içerisine girdiğimde yani oyun Mario'dan farkı çıkmadığına da şahit olmuşluğum vardır. Gelelim asıl mevzumuza, aslında sizin dolandırılmamanız için gereken mevzuya. Şöyle bahsedeyim değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz hani videonun başında da bahsettim ya size. Shiberse, Shiberse denilen bir şey var. Oyunun büyük ihtimalle de taslağı bu şekilde olacak. Bu alan adı alınmış arkadaşlar. Şimdi shiberse nokta com alan adı alınmış. Bunu kim aldı, neden aldı gibi bilgiler şu an için ortalıkta yok. Belki Shiba'nın kendi geliştiricileri almıştır. Belki art niyetli düşünen insanlar almıştır. Zaten CoinMarketCap'in son eklenenler alanına yakın zaman dilimi içerisinde Shiba ile alakalı bir sürü coin'i göreceksiniz. Eklendiğini göreceksiniz. Yok Shiba Erse Meta, Meta Shiba Erse, Shiba Erse Meta Dog gibi bir sürü coin'ler eklenmeye başlayacaktır. Bu coin'lerin hepsi diyeyim, daha yüzde doksanı falan demeyeyim. Hepsi scam coin'dir arkadaşlar. Dolandırıcı coin'dir. Piyasada ne olduğunu sizler de biliyorsunuz zaten. Sizin yapmanız gereken olay resmi kaynaklardan resmi açıklamalar gelmeden hiçbir yerden işte Shiba'nın oyunu diye coin almayın değerli arkadaşlar.
Resmi kaynaklardan mutlaka açıklamayı bekleyin. Bu konularla alakalı sizlere söyleyebileceğim olaylar bunlar. Kafanıza takılan herhangi bir şey varsa yorumlar kısmında yazarsanız elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.